Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya, aşka dair diyoruz, ilk anı bu olmalı. Yaprak dirimle irkiliyor nazlı ve mağrur, silkiniyor vuran her damlayla. Yağmur mahvoluyor çarparak, kendini parçalıyor maşukunun açılan kıvrımında. İmreniyoruz başkalarının mahvına.
Var mı? Takılmışsın bir psikopatın peşine gidiyorsun ya.
Bu seni ilgilendirmez.
Lan insan bile değil o be. Sizi koruyan, evinize ekmek getiren adamı kalleşçe öldürdü. Hem de ciğeri beş para etmez adi bir kulan para uğruna. O sübyancı pışım senin kardeşini sikiyor, haberin var mı? Arkadaşları da ananı. Sen burada bütün bunlara sebep olan o ibne için orospuluk yapıyorsun. Siktir git lan. Sen siktir git amına kodumun orospusu.
Sonra ayrılıklar düşüne dalıyoruz. Bize ait olan ne kadar uzakta.
Oo abi senin hiçbir şeyden haberin yok. Uğur Hanım Sinop'a gitti.
Hadi kafalama beni, sikerim ense tıraşını ha.
Abi şerefsizim ya, on on beş gün oldu.
Hadi ciddi misin lan sen?
Abi şerefsizim diyorum. Bana inanmıyorsan git İsmail'e sor abi.
Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız ve devam ediyor başkalarının hınçlarıyla.
Bekir sen misin? Evet benim, hayrola? Hayır.